Tayyip Hoca iyi niyetle söylüyor ama bütün alana oturmuş durumda PKK.
Evet.
Ya hadi o şenlikten adamları kovaladın diyelim. Her yerde var adamlar.
Evet.
Yani şehre inmişler. Uçak savar silahları bile aşağıya getiriyorlar dağdan. Şehrin içine sokuyorlar. Uçak savarla helikopteri vuruyorlar. Mardin'de, Siirt'te, Diyarbakır'da böyle göğsünü gere gere gezmek mümkün değil. Halkı da feci şekilde korkutmuş durumdalar. Bu şartlarda seçim olmaz orada.
Evet.
Ya o korkunun tamamen kalkması lazım. O şiddetin, o tehdidin ortadan kalkması gerekiyor. Ya düşün mesela İstanbul'da bir semt mafyanın kontrolüne girse, mafya diyor ki şu partiye oy vereceksiniz, sizi delik deşik ederiz. Halk başka türlü yapamaz ki. Yani büyük bölümün ne diyorsa mafya ona göre hareket edecektir. Kontrol ederiz, sorarız, öğreniriz. Eğer öğrenirsek işte kafanıza şöyle yaparız, başınıza böyle yaparız derse adam ne yapsın?
Evet hocam. Mecburen.
O yüzden yani bu konu sadece bir bahar şenliğinde PKK'lıları kovalamakla bitecek bir konu değil. Bütün alana oturmuş bunlar. Ya pislik bütün alana yayılmış. Her yerden temizlenmeleri gerekiyor. Baksana adamlar şaşırıyor, acayip arsızlaşmış. PKK diyor ki ne var diyor, biz bahar şenliğine her zaman katılıyoruz. Her zaman da katılırız da. Ne mahsuru var diyorlar. Alışmış adamlar. <laughs> Hayretle karşılıyorlar. Sadece bir yerde diyorlar yani bize niye müdahale ediyorsunuz ki? Biz her yerde katılıyoruz zaten diyor.
Evet.
Yani olayın vehameti öyle ufak tefek açıklamayla hallolacak gibi değil. Her yerden orada bir temizlik operasyonu yapıp bu pisliği temizlemesi lazım. Asker, polis hepsi. Adamlar acayip yüz verilmiş. Onlar da milletin tepesine çıkmış durumda. Korkunç arsıza biz aylardan beri bunu görüyoruz zaten, söylüyoruz. Bilinen bir gerçek bu, acı bir gerçek. Meydan okumalar, kabadayılık yapmalar, askere polise kurşun sıkmalar, işçileri kaçırmalar, şantiye basmalar, korucuları şehit etmeler. Her türlü kepazelik var adamlarda. Halen de alana yayılmış vaziyetteler.